Rüyada davetiye görmek ne anlama gelir? Rüyada düğün davetiyesi görmek, ilk olarak rüya sahibinin işlerinin yolunda gideceğine, sağlık yönüyle problem yaşamamaya, aynı zamanda her şey yolundayken birden işlerin bazen de olumsuz olacağına işaret eder. Rüyada kendi düğün davetiyesini görmek ise, rüya gören kişinin medeni durumuna bağlı olarak farklı şekillerde yorumlanır. Eğer rüya gören kişi bekarsa kısmet kapılarının açılacağına, evli ise yeni iş kurmaya ve işini büyütmeye, bol para kazanmaya işaret eder. Rüyada düğün davetiyesi almak ise seyahat etmeye, mutlu güzel haberler almaya, uzak akrabalarından birinden davet alacak ve onun yaşadığı yere yolculuk yapmaya, kısa bir tatil yapmaya işaret eder. Rüyada düğün davetiyesi bastırmak ise saygınlığa, güzel günlere, başarıyı yakalamaya, insanlara yardım etmeye işaret eder. Rüyada düğün davetiyesi dağıtmak ise mal kaybına ve huzursuzluğa işaret eder. Rüyada düğün davetiyesi seçmek ise önemli bir konuda karar vermek gerektiğine ve işlerinize kararlı olmaya delalet eder. Rüyada düğün davetiyesi hazırlamak ise rüya sahibi kendi işinin patronu olmak isteyeceğine işarettir. Rüyada sünnet davetiyesi görmek ise hayra ve güzel günlere delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.